Bakalım Ata Demirer'le ilgili bir haber varmış bakalım önümüzde, ona geçelim.
Ya yok, ben Atay'ı seviyorum ya.
Gördün mü sen? Sen neye güldün?
Ya bir kere yazık, kıyamam. Düşmüştü ya, ona güldüm.
Heh, yalnızlıktan başka çaren yok. Eski sevgiliden Ata Demirer'e mesaj. Bununla da ilgili Aslı Turanlı bana bir mesaj attı, onu da söyleyeyim.
Ay ay ay.
Ata kendisinden 22 yaş küçük Aslı Turanlı ile 3 hafta aşk yaşamıştı. 3 hafta değil aslında. Onların açıklama süresi 3 hafta. Onlar aylarca çıktılar, sevgili oldular.
Evet.
Ama sonrasında Aslı açıklanmadığı için bir rahatsızlık duyuyor. Ata Demirer de bir anda Instagram hesabında Aslı Turanlı'ya sürpriz yapıp fotoğraf paylaşıyor. Sonrasında Aslı Turanlı'nın bu aşkı özellikle sosyal medyada reklam amaçlı kullanmak istemesi Ata Demirer'in ayrılık kararı alması etkili olmuş diyor yazı. Twitter'da şöyle bir mesaj yayınlıyor Aslı Turanlı. İnanıp sevgili olduğun zaman mavi gibisin Aslı. Her tonun güzel. İnanmayıp ayrıldıktan sonra orangutan mübarek. Hiç adil değil. Yalnızlığı sevdiğinden değil. Başka çaren yok. Takipçileri Ata'ya gönderme yaptığın belli yazdı. Aslı Turanlı da tweet hemen sildi. Aslı bununla ilgili bana mesaj attı. Ece dedi hesabım hacklendi. Haberin olsun, Instagram'da benimle ilgili böyle şeyler çıkıyor. Ay, Twitter'da yazdığıma dair, ama o yazıyı ben yazmadım. Ata'ya falan da gönderme yapmadım çünkü o yazıyı ben yazmadım diyor.
Peki yazıyı o yazmadıysa şöyle bir şey var. Ata'ya gönderme yapmasının sebebi şu: Aslı Turanlı Ata Demirer olan aşkını Instagram'da şöyle dile getirmiş zamanında. Bir bardak demli çay gibisin demiş.
He.
Şimdi de şey, mavi gibisin, orangutan gibisin falan gibi bir şey olunca sanki yine Ata'ya mı bir şey söyleniyor diyor. Peki o sonra yazı nasıl siliniyor Aslı'nın değilse?
Aslı demiş ki sana bir şey söyleyeceğim, bilgin olsun, Twitter'ıma eklemişler. Dün gece arkadaşlarım Aslı saçma sapan tweetler atıyorsun dediler. Bir tweet'i de almışlar, Ata'yla bağdaştırıp haber yapmışlar. İsmimi dahi değiştirdim gerçi Twitter'da. Aa dedim, haberim yok dedim. O da demiş ki alana kadar çoktan haber olmuş demiş. Aman çok iyi büyümeden hallettik demiş.
Anladım. Yani Aslı'nın Twitter'ı hacklenmiş, öyle mi?
Evet, yani onun adına da sahte sahte böyle saçma sapan mesajlar atmış. Aslında çok da bir şey değil.
Aslı ne yapıyor şimdi? Dizi devam ediyor mu?
Aslı Leke dizisinde oynuyor.
Leke'de devam ediyor.
Devam ediyor.
Leke'de başrolde bir çocuğun asistanını oynuyor.
Evet, ben daha hiç izlemedim ama güzel gidiyor.
Evet. Ben bir baktım iki bölüm falan, orada bir asistanını oynuyor.
Orada her gün sette gördüğüm kadarıyla Instagram'da takip ediyorum.
Güzel. Aşk hayatı nasıl gidiyormuş?
Mutlu. Şu an yalnız benim bildiğim kadarıyla. Biz hep barışacaklar diye düşündük seninle birlikte.
Peki. Çünkü ben Aslı'yı seviyor diye düşünüyordum Ata.
Ben de öyle düşünüyordum.
Ama Ata yani belirli bir zaman geçtikten sonra belki barışmaya şey de olmaz. Bir şey, iştah da olmaz.
Ama sonra ne oldu? Atanın eski sevgilisi varmış bir tane. O Atanın evinden paylaşımlar yaptı. Instagram'da paylaştı. Atanın evi arkada fon.
Bekar adam yani, ne yapalım?
Demek ki işte görüşüyor. Demek ki dönmeyecek Aslı'ya. Eski sevgiliyle görüşen döner mi?
Belki dönsün diye kızı şey yapmış olabilir ya.
Kıskançlık şey diyorsun.
Bunu yapmayın. Bu kötü bence.
Ben dönmem mesela öyle bir durumda.
Bence de. Bu kötü.
O zaman biz reklama dönelim, bırak.
Evet bak.
Tamam, reklam.